Gucci Intense Oud. Başarılı bir parfüm. Gerçekten başarılı bir parfüm. Gucci son yıllarda Guilty serisinde ben pek başarılı bulmuyordum açıkçası. Guilty Elixir ve tabii daha öncesinde çıkmış Intense Oud benim Gucci'de en beğendiğim parfümlerden. Bu parfüm ultra maskülen. Unisex geçtiğini gördüm. Alakası yok. Ultra maskülen. Siyah uzun sakal ister. Fit bir vücut ister. Yani gerçekten maskülen bir parfüm. Performans, yayılım çok iyi. Çok iyi. Koku güzelliği benim burnuma göre 10 üzerinden 8. Performans 10 üzerinden 9,5. Ultra güçlü bir parfüm. Ama buna benzer parfümler var. Birazcık Black Afgano'yu hatırlatıyor bana. Birazcık Carlisle'ı hatırlatıyor. Parfüm Marley Carlisle. Nasomatto Black Afgano. Birazcık bana Noir Extreme Parfüm'ü çok azıcık hatırlatıyor. Oud öyle hayvansal bir oud değil. Genel beğeni parfümü. Ama o Carlisle'ın açılışındaki o hafif vişnemtraklığı hissediyorum. Güzel bir parfüm. Gelelim. Benim koleksiyonumda duracak. Hayır, benim koleksiyonumda durmayacak. Yani bunu elden çıkaracağım. Ben bunu zaten video için aldım. Güvenilir bir koleksiyonerden. Abartıldığı kadar var mı? Var. Niş bir parfüm kalitesinde mi? Evet. Ama ben ultra maskülen parfümleri kullanmayı pek sevmediğimden bunu artık Instagram'dan ilk yazana uygun fiyata vereceğim. Ama siz alırsanız pişman olur musunuz? Asla olmazsınız. Ki bu elimdeki 2025 Reform ile var mı? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Ama denedim ve hani çok güçlü olduğunu gördüm. Yaş aralığı verirsen. Yaş aralığından ziyade, yani şimdi mesela 20 yaş kullanamaz dersin ama 20 yaşındaki biri siyah paltoyu üzerine atar. Siyah pantolonu üzerine atar, içine bir gömlek giyer, atkısını takar, 20 yaşındaki birine de gider. Kullanım yeri açık hava ve soğuk zamanlar. Asla sportif bir parfüm değil. Mümkünse sakal istiyor. Hatta sakalınıza bile sıkabilirsiniz. Çok değil yani.
Herhalde YouTube'da da sakala parfüm sıkmayı öneren tek kişi benim. Niche parfüme yakın dedik. 10 üzerinden puan verirsem benim gözümde başarı bakımından, her alan bakımından 8 hak eden bir parfüm. Fiyatları yurt dışında buna çok pahalı diyorlar. Bizim ülkemizde daha uyguna bulunabiliyor. Yurt dışındaki fiyatlara göre. Ama hak ediyor mu? Hak ettiğini düşünüyorum. Gucci Intense.